Bu arada Zafer, şu sana dis, dis atan çocuğun <laughs> e, o çocuğun şey e, videosunu bir yansıtabilir misin ekrana?
Efendim kanka. Ha, şeyi mi diyorsun?
<laughs> Alfabetik arkadaş.
<laughs> Evet. Evet evet dur.
<laughs> Çok çok kardeşim ya.
Ee, ya arkadaşlar çok çok çilgi, çok değişik bir şey başıma geldi ya. Bir gün oturuyorum, ta aylar öncesinden attığım bir tweet, kız kardeşim bana mesaj attı. Abi e, kız kardeşim mesaj attı, dedi ki şu senin videonu paylaşmış. Dedim ne oluyor lan? Baktım abi ve sonra bunu izledim. Paylaşıyorum şimdi sizlerle.
Gelenek. Damat kahve yapmadan gelin arabadan inmiyor. Biri de yazmış ki erkekleri nasıl daha fazla aşağılayabileceklerini şaşırdılar iyice. Neden mesela?
<laughs>
Kadın isteme günü anana babana sana kahve yapıp sizi evinde ağırlıyor ve bu aşağılama olmuyor. Ama damat bir kahve yapmış ya aman erkekler aşağılanıyormuş.
O da aşağılama bu arada.
Ya bizim toplumda zaten ne zaman bir erkek bir kadın için bir şey yapsa ya kılıbık derler, ya kadın onu kullanıyor derler, ya kadın onu aşağılıyor derler. Yo, sadece adam o kadını sevmeyi biliyor.
<laughs> Ağlıyor.
Sizin gibi kadını kendi egosunu tatmin etmek için aşağılamaya çalışmıyor, ezmeye çalışmıyor. Yani erkeklerin de mağdur olduğu pek çok konu var. Böyle suni şeyler hakkında konuşmaktansa onlar hakkında konuşabilirsiniz bence. Ha en sevindiricisi de bu tweet'i atan kişi beni Twitter'dan engellemiş zaten. Bunu yazan kişinin beni sevmediğini bilmek güzel. Bir şeyleri doğru yaptığımı hissettiriyor.
<laughs> Engellediğimin farkında bile değilim. Bu şahıs kim hiç bilmiyorum. Ben prensip meselesi salak bir yorum gördüğüm zaman engelliyorum yani. Kim olduğuna bakmıyorum. O yüzden hani seni engellemişsem de kim olduğunu bilmeden engelledim. Salak bir şey söylemişsindir. Uğraşmak istememişimdir. Ee, engellemişimdir yani. Muhtemelen öyle bir şey olmuştur. Yani e, hı.
Bak bak bak.
Bir anda iletişim bırakıyor. Kızlar her şey yolunda gitmesine rağmen neden peki?
<laughs> Kardeşim, e, kadınlar bindikleri dalı kesmezler. Başka bir dağa geçtikleri zaman e, o zaman ya dalı keserler ya da daldan sadece giderler. Dal öyle dal olarak kalır böyle.
Ya şu konuyu bir e, açıklayayım ben. Aa, şimdi ben kız isteme merasimine hepten karşıyım bu arada. Yani ben e, her türlü her iki kişi için de kız isteme merasiminin e, aşağılayıcı bir şey olduğunu düşünüyorum. Yani e, bana kalırsa iki bireyin, yani e, kendi bağımsızlığını elde etmiş birey olan iki insanın kendi ayaklarının üzerinde duran, toplumda birey olarak hareket eden, oy veren, e, onun dışında ne bileyim yani düşünce, düşünme, hareket etme, karar verme seçeneği olan, aklı olan iki insanın evlenebilmek için e, birilerinden izin istemesi ve birilerinin e, uydurduğu tiyatroya eşlik etmesi bana kalırsa saçma. Ben karımla evlenmek istediğim zaman e, karım vermek, e, hani karımı vermek istemezse babası, e, umurumda değil yani, kız istiyorsa ben e, alır giderim. Aynı şekilde benim ailem mesela benim karımı istemese yine benim umurumda olmaz. Ben bir erkek olarak e, karımla hayat birleştirmek istediğim zaman gidip o ailelerden, anne babadan izin almayacağım. Yani çünkü ben bireyim, çocuk değilim yani. Onların şeyinin altında yaşamıyorum. E, himayesinin altında yaşamıyorum. O yüzden yani e, bence e, her türlü e, küçümseyici bir şey. Hem erkek için hem kadın için. Dedi ya e, erke, hani kadının kız isteme kısmında işte hizmet etmesi falan filan e, küçük düşürücü e, demiyorsunuz diyorum. Yani bence bence o da kötü. Ama ben kız isteme merasimiyle ilgili her şeye e, küçük düşürücü e, diyorum. Senin gibi yani e, o kadını küçük düşüren şeylere küçük düşürücü deyip erkeği küçük düşüren şeylere normal demiyorum. Ama sen böyle diyorsun. Yani bu küçük düşürme muhabbetiyle ilgili mesela adamın kahvesine deterjan döken insanlar var. Yani bu o kadar boktan bir gelenek ki kahveye deterjan döken, kahveye acıyı basan, yani bu mesela aşağılayıcı bir şey. Bunun hakkında konuştuklarını görüyor muyuz insanların? Görmüyoruz. Ama e, bir de bu video ile ilgili sıkıntılı olan bir şey var. E, şimdi bu videoda videoyu e, izletmemiş e, adam karısının ayağına e, kahve götürüyor. Bak, karısına kahve yapmasında hiçbir sıkıntı yok. Videoda e, böyleymiş gibi anlatıyorlar. Sorun burada ne biliyor musunuz? E, gerdek şeyden, düğünden gelmişler. Kadın kapıda bekliyor gelinliğiyle. Herkes kamera çekiyor. E, arabadan inip eve girmesi için beyefendinin eve girip kahve yapıp kahveyi kadının ayağına götürmesi lazım. Kadın kahveyi içecek, beğenirse eve girecek. Bu ne demek biliyor musun? Ben senin evine ancak sen bana hizmet ettiğin zaman girebilirim demek. Yani ben senin evine seni istediğim için, sana aşık olduğum için, seni erkeğim olarak gördüğüm için, seninle hayatımı birleştirmek için değil, sen bana hizmet ettiğin ölçüde giriyorum demek. Yani evliliğin başlangıcını bile erkeği kadına hizmet ederek e, bir pozisyonda sokuyorlar. Ve bunu kamera altına alıyorlar bu arada. Ve bunu da erkeğin sevmesi normal e, bir şeymiş gibi falan filan paylaşıyorlar. E, sorun burada. Yani er...
Merkezli tüketim toplumu.
<laughs> Yani e, aynısını kadın yapsa ve bunu sosyal medyaya paylaşsalar ben buna da karşı çıkarım. Ben zaten e, çiftlerin evliliklerde birbirlerine yaptıkları jestlerin sosyal medyaya paylaşılmasına hepten karşıyım. Yani ben bunu her zaman bir sorun olarak görüyorum yani. Kadın bunu paylaşıyorsa muhtemelen ya ilgi için ya bir şeyi çekmek için. Yani bu ortada bir sorun var. Evlilik içerisinde, ilişki içerisinde partnerlerin birbirine yaptığı şeylerin bir mahremiyeti olması gerek bana kalırsa. O yüzden yani kahveyi alıp e, hani kahve yapması karısına bir sorun değil, sıkıntı değil. Kahveyi hani senin e, ortada bir semboloji var. Orada olan bir şey var yani. Hani özellikle o anda o adamın kahveyi gidip kadının ayağına götürüp orada bir orada bir adamın beynine şartlanan, koşullandırılan bir şey var. Ve yani e, aklı başında her insan bunu görebilir. Ama işte erkek yaptığı zaman bir sorun yok. Ama aynı insanlar. Mesela şu adam e, hani bir kadının koca e, kocasına hizmet ettiği videoları görse, kocasının ayağını yıkadığı videoları görse, kocasına yemek yaptığı ve bunu severek yaptığı videoları görse, buna karşı e, bana muhalif olan aynı adam o videoyu gördüğü zaman buna patriarkal diyecek, buna erkek kadını kölesi yapıyor diyecek, buna başka bir şey diyecek. E, işte e, kadına bedava ev işi yaptırıyorlar, e, physical labor, zart zurt diyecek, kadına maaş bağlaman gerek diyecek. Ama e, aynı şeyi yapan erkek olduğu zaman burada yüzsüzce bu muhabbetleri edebiliyor. İki yüzlüler bu insanlar yani. <laughs> O yüzden saçma sapan bir şey.
İşte dediğimiz gibi, bak dediğimiz gibi işine gelince e, modern, işine gelince gelenekçi bir kadın e, şey var karşımızda. Popülasyonu e, milyonlarca.
Evet. Aynen öyle. Yani ben e,
Lanet olası sesim ve ben. Selçuk Yöntem'e bak ne diyorum.
<chuckles> ben e, partnerlerin birbirlerine hizmet etmelerine de karşı değilim bu arada. Ben de karıma hizmet ederim. Karım da bana hizmet eder. Ben yarın çıkıp e, sadece ev kirasını ödeyecek kadar yeterli olan e, bir maaşla fabrikada çalışacaksam bunu karıma hizmet etmek için de yapıyorum. Yani kiramı ödeyebilmek için, karıma bakabilmek, bir koca olarak rolümü yerine getirebilmek için yapıyorum. Ben de hizmet ediyorum. Evet ama e, ben hizmeti e, bunu hani e, şey için yapmıyorum. E, ne derler buna? İkimiz de birbirimize gönüllü bir şekilde hizmet ediyoruz. Yani karım benimle benim hizmetimin koşulu sebebiyle birlikte değil yani. E, ortada gönüllü bir hizmet var ve biz birbirimize yaptığımız hizmeti sosyal medyada etkileşim almak için paylaşmıyoruz. Karım da bana hizmet ediyor, ben de ona hizmet ediyorum ama birbirimize hizmet etmeyi sevdiğimiz için birbirimize hizmet ediyoruz. Çünkü birbirimizi seviyoruz. Ama e, birbirimize birlikte olmanın koşulu olarak hizmet etmeyi dayatmıyoruz. Sen benim ayağıma kahve getirmezsen ben senin evine girmem gibi bir konuma girmiyoruz. E, <chuckles> O yüzden yani buradaki sıkıntı bu. Kadının <laughs> a, ne bu Zafer kızları niye zorbalıyorsun? Karşında bir erkek bile yokmuş engellemişsin.
<laughs>
Ya dediğim gibi çocuğu engellediğimin bile farkında değilim yani. Kim olduğunu bile bilmiyorum. Ama burada iyi bir şeye dikkat çektin.
Oğlum kızlara karşı biraz kibar ol yani.
Yani e, Çocuğa bir bakın. Eee, çocuğa bir bakın. Çocuğun erkek mi kız mı olduğu belli değil. Suratına bir bakın. Surat şekline bak- bakın. Sakalları var. Ama aynı zamanda konuşma şekline, mimiklerine bakın. O, oradan da böyle dişil bir şey var.
Testosteron yoksunluğu.
Yani e, <chuckles> bir de bu çocuk muhtemelen eşcinsel. Olabilir bu arada. Ama şu an e, içinde bulunmadığı bir ilişki dinamiğiyle ilgili yorum yapıyor. <chuckles> O da o da böyle bir şey.
Bence gelin hanımı kıskanmış çocuk.
O- olabilir, bilemiyorum. Bilemiyorum.
<laughs> Neyse bu konulara fazla girmeyeceğim.
Durum bu yani arkadaşlar.
Bu konulara fazla girmeyeceğim.
<chuckles>
Evet arkadaşlar, sıradaki e, şahane sorumuzu bekliyoruz. Ben bunu kaldırıyorum ama artık psikolojim bozuldu bunu görmekten ya.
<laughs> Evet.